Yani insanlar yürüyebilirler. Yani resmen eziyet yani, başka da hiçbir şey değil. Şöyle görünce hayvanları bu şekilde yani böyle içimden böyle bir kalbimin bir tarafı kopuyor yani, parçalanıyor yani. Bakar mısınız? Yüzlerini kapatmışlar. Ağzına şey koymuşlar, yemekleri şeyi koymuşlar, şeyleri. Ondan sonra insanlar geçsin diye resmen eziyet yani. Başka da bir şey değil. Bakar mısınız? Bakın göstereyim ben size. Yani çünkü dayanamayacağım yani ben bunu göstermeden. Bakar mısınız? Bak. Ya bu sıcakta bakar mısınız? Bak ayakları yandığı için nasıl kaldırıyor görüyor musunuz? Ayakları yandığı için yani sıcak çünkü. İnsan bile basamaz yani bu sıcakta şu betona basılmaz yani. Bakar mısınız? Tam bir eziyet yani. Bakın görüyor musunuz? Gördünüz mü? Ya ben bu görüntüyü görünce ya resmen ve nasıl diyeyim size, o kadar kötü oldu.